YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dövme öğrenmek, hem bir sanat hem de bir zanaat yolculuğu. Bu serüvene dair hem ilham verici hem de gerçekçi bir metin hazırladım. İster sosyal medyada paylaşın, ister kendinize motivasyon kaynağı olarak saklayın. Dövme öğreniyorum, bir yolculuk, bir sanat ve bir aşk hikayesi. Ellerime ilk dövme makinesini aldığımda, bir kalemi tutar gibi hissetmiştim. Ama bu, sadece bir çizgi çekmekten çok daha fazlasıydı. Bir hikaye anlatmaya, bir anıyı ölümsüzleştirmeye, bir duyguyu derinin altına işlemeye giden bir yolun ilk adımıydı. Dövme yapmak sadece güzel desenler çizmek değil, sabır, pratik ve en önemlisi saygı gerektiren bir sanat. Her çizgi, her gölge, her renk, bir emeğin ve adanmışlığın eseri. Bu yolda karşıma çıkan her pratik dersi, her başarısız çizgi, beni daha iyiye taşıyan birer öğretmen oldu. Titreyen ellerim, zamanla daha emin adımlar atmayı öğrendi. Dövme sanatında ustalaşmak, bir anda gerçekleşmiyor. Tıpkı bir ressamın fırçayı tanıması, bir heykeltıraşın mermeri hissetmesi gibi, dövme sanatçısı da makinesini ve mürekkebini anlamalı. Bu süreçte en büyük motivasyonum, bir gün insanların bedenlerini kendi eserlerimle süsleyebilme hayali. Çünkü her dövme, taşıyan kişi için eşsiz bir anlam taşır. Şimdi bu yolculuğun başındayım. Öğreniyorum, pratik yapıyorum ve en önemlisi bu sanata olan tutkumla her geçen gün daha da bağlanıyorum. Her çizgiyle kendimi, her gölgeyle hayallerimi keşfediyorum. Eğer sen de bu yolda isen, unutma, her büyük sanatçı bir zamanlar öğrenciydi. Cesaretin, merakın ve bitmeyen bir tutkun olduğu sürece, hayallerindeki dövmeleri derinin altına işleyebilirsin.